Ve bugün de tesisimizin 267 megawatt panel gücündeki 4 milyon metrekarelik faz 1 kurulumu tamamlanmış durumda. İnşallah Karapınar ges kapasitesiyle 2022 yılının sonunda bütün projenin bitirilmesiyle birlikte inşallah hayata geçecek ve hem Karapınar'ımıza hem bölgemize önemli katkıları olacaktır. Burada baktığınızda 20 milyon metrekarelik, yani 2600 futbol sahası büyüklüğündeki bu alan bir şekilde tamamı %30'u şu an anladığım kadarıyla tamamlanmış. 2022 yılında tamamlandığında bütün alan güneş panelleriyle donatılacak ve her yılda 1,5 milyon ton fosil yakıt kullanımı da engellenmiş olacak. İşte böyle bir tesisi taçlandıran ve bir araya gelmemize vesile olan Karapınar SCADA Merkezi binasının temellerini inşallah birazdan hep birlikte atıyoruz. İnşallah bu tesisimiz bölgeye hareketlilik getirecek, Konya'mıza, Karapınar'ımıza istihdam sağlayacak ve Sayın Bakanımız da ifade ettiler. Artık bu tesis turistik bir tesis özelliği de taşıyor. Yani tüm bu anlattıklarımızın yanında inşallah hem belediyemiz hem kaymakamlığımız bu süreçte yüklenici firmayla birlikte bu gezileri düzenleyecek. Hem burada vatandaşlarımız bilgilendirilecek, güneş enerji teknolojileri anlatılacak ve Türkiye'nin her yerinden güneş enerjisi teknolojileri merak edenler de buraya gelecekler, ziyaret edecekler. Ar-Ge çalışmaları bu bilim merkezinde yapılacak. Toplantılarımıza, sempozyumlara, kongrelere Konya'mız, Karapınar'ımız ev sahipliği yapacak. Yine Türkiye'nin birçok yerinden öğrencilerimiz buraya gelecek ve burada tecrübe edecek. Milletimiz hazır inşallah, hep birlikte 84 milyonla birlikte biz de bakanlığımızı destekliyoruz ve yapılması gereken adımları atmaya gayret gösteriyoruz. Biz de bu noktada şehirlerimizi elektrikli araçlara hazır hale getirecek adımları bakanlıklarımızla birlikte yapıyoruz. Kıymetli misafirler, bugün sadece baktığınızda ülkeler değil, şehirler, artık ilçeler yarışıyor. İşte bu muazzam yatırım Konya'mızı bu küresel yarışta aslında bir adım daha öne taşıyacak. Biz de Konya'mıza, Karapınar'ımıza çevre ve şehircilik yatırımları noktasında milyonlarca liralık eserlerimizi Genel Başkan Yardımcımızla, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla birlikte yapıyoruz, kazandırıyoruz. Amacımız, hedefimiz çok daha güzel bir Karapınar inşa etmektir. Çok daha güzel Konya inşa etmektir. Ben bu bölgede doğmuş, büyümüş bir çiftçi çocuğuyum.
Allah sebep olanlardan razı olsun. Ben bu duygu ve düşüncelerle başta Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı sunuyorum. Yine bakanlarımıza, yine yatırımımızı burada gerçekleştiren Kalyon Holding'e, tüm işçi kardeşlerimize, mühendis kardeşlerimize, hemşerilerimize teşekkür ediyor. Yatırımın, tesisin ülkemize, milletimize, Konya'mıza, Karapınar'ımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Kaymakamımızı da, Karapınar Kaymakamını da sahneye davet ediyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum, Baba Ocağım diye ifade etmişti. Sayın Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mustafa Varank'a hediyesini veriyor. Çok teşekkür ediyoruz. Enerji Bakanımız Sayın Fatih Dönmez'e de Sayın Bakanımızın bir hediyesi olacaktır. Sayın Bakanım, buyurun. Çok teşekkür ediyoruz. AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Sayın Leyla Şahin Usta'ya da Sayın Bakanımız bir hediye verecektir. Birbirinden güzel hediyeler için çok teşekkür ediyoruz. Son olarak Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Cemal Kalyoncu'ya Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanımız hediyesini verecektir. Arz ederim. Sayın Bakanlarımızı temel atma töreni için bir süre daha sahnede misafir etmek istiyoruz. Sayın Bakanlarımız saygıdeğer protokolümüzle birlikte Karapınar Güneş Enerji Santrali'nin SCADA merkezi temel atmasını butona basmak suretiyle Murtaza Ata bizleri orada bekliyor ve sözü kendisine bırakıyoruz.
Ve saygıdeğer Hazirun, bugün burada heyecanımızı paylaştığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bütün ekibimizle, mühendislerimizle, teknisyenlerimizle, işçilerimizle birlikte bugün burada olmanız bizim çalışma azmimizi destekliyor. Sizlere şükranlarımızı arz ediyoruz. Biz hazırız. Buyurun, arz edelim.
Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle sözü İl Müftümüz Sayın Ali Öge'ye bırakmak istiyoruz.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbel alemin. Şu mübarek saatte, cuma saatinde hayırları fetheyle, şerleri def eyle, dünya ve ahiret muratlarımızı ihsan eyle. Vatanımız, milletimiz, ülkemiz, devletimiz için yapacağımız hayırlı çalışmalarda Fettah ismine güveniyoruz. Dünyanın ve kainatın kapılarını bizlere aç ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, çalışanlara, emeği geçenlere dünyada ve ahirette izzet nasip eyle. Güç ve kuvvet ver ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, bizleri kendi yolundan ayırmadan, yarattığın bütün mahlukatla, kainatla beraber bir şekilde güçlenerek, kuvvetlenerek büyümeyi nasip eyle. Yarattığın bütün mahlukatın şerrinden de bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve bi hurmeti Seyyidil Murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah hayırlı eylesin.
Mikrofonu. Teşekkür ediyoruz hocam. Vakit de daralıyor hocam istersen. Tamam. Ben tabii tesisin bir kısmının biliyorsunuz devreye alındı. Ama inşaat devam ediyor. İnşallah 2022 sonunda Sayın Cumhurbaşkanımızın da teşrifleriyle burada bu tesisi hizmete tam kapasite almış olacağız. Ben hayırlı uğurlu olmasını ve güneşi bol olmasını temenni ederek ya Allah Bismillah deyip butonlara basmayı teklif ediyorum. Buyurun.
Ve Sayın Bakanlarımız Konya'da geleceğimize güneş olmaya hazırlanan Kalyon Karapınar Güneş Enerjisi Santrali'nin SCADA Merkezi'nin temel atmasını butonlara basmak suretiyle gerçekleştirdi.
Bir de biliyorsunuz bir ay kadar önce mini YK GES'leri tamamlamıştık. Ortalama 10 ila 20 megawatt büyüklüğünde küçük orta ölçek bu GES yarışmalarına tahsis edilen kapasitenin 10 katından fazla bir müracaat oldu. Yarışmalarda sonuçlandırıldı. İnşallah en kısa süre içerisinde isteklileri çağırıp sözleşmeyi yapmış olacağız. Yenilenebilir de şu anda kurulu gücümüz toplam kurulu gücümüzün %52'sine ulaşmış durumda. Burada hamlelerimiz, atılımlarımız devam edecek. Son 3-4 yılda elektrik üretim tesislerine ilave edilen kapasitenin neredeyse %90'ından fazlası yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı elektrik üretim tesislerinden oluşuyor. Hidrolik, güneş, rüzgar, jeotermal, biyokütle gibi. Burada altını çizmem gereken bir başka husus da artık bu yerli ve temiz kaynakları Enerjiye dönüştüren ekipmanları da yerlileştiriyoruz. Bu şu demek, şu anda bu santral sahasında kullanılan ekipmanın neredeyse %75-80'lik kısmı Türkiye'de imal ediliyor. Bu konuda hakikaten tereddüt etmeksizin risk alan, başta Kalyon Enerji Yönetim
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Cumanız mübarek olsun. Eyvallah. Biz teşekkür ederiz. Eyvallah. Eyvallah.
Bir 4 kilometre bir yolumuz var. Bir yardımcı olur muyuz?
Bak, bakanımız var orada, misafirimiz arkadaşlar. Onları alacağız. Al. Eyvallah. Tamam, onlara da Sakin.
Oradan çıkalım şuradan.
Seninle gurur duyuyor. Karapınar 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 seninle. Gençler, gençler.
Bakanım, nasıl? Nasıl?
Randevu bekliyoruz sizden. Sözünüz vardı bize. Gençlik kolları. Sözünüz olmuştu. Hususunda bir sözünüz vardı ama.
Derman bizden yanadır.
Dünya düşman olsa da.
Dünya düşman olsa da.
Allah bizden yanadır.
Allah bizden yanadır.
Karapınar seninle
gurur duyuyor. Karapınar seninle gurur duyuyor. Karapınar sizinle gurur duyuyor. Karapınar sizinle gurur duyuyor.
Seninle gurur duyuyor. İlk günkü aşkla Murat Kurum Başkan! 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 Kolay gelsin, hayırlı işler. Geniş alalım. Canımızı yerim. Hep beraber alalım. Yoksa sürekli şey yapıyoruz.
Sen miydin? Pardon.
Ne bu, ne bu?
Hızlı biraz böyle hızlı.
Arkadaşlar hadi biraz daha hızlı geliş hadi. Hadi. Biraz daha hızlı geliş hadi.
Ne istiyor?
Babamı işe almıyorlar. Herkes alıyorlar.
Almıyorlar. Baban nerede çalışıyor?
Korku adresi kapandı. Korkuya girdi.
Tamam bakalım Akif'i dinle oğlumuzu. Akif'i dinleyelim. Kolay gelsin. Başkanım
Depremzedene yağmur çamur demeden! Depremzedene yağmur çamur demeden! Aşk ile koşturur hak için ölmeden! Aşk ile koşturur hak için ölmeden! Murad ile yar etsin seni yaradan! Murad ile yar etsin seni yaradan! Murat Kurum'dur başroldeki bu adam! Murat Kurum'dur başroldeki bu adam! Enerji Bakanımızdır başroldeki bu adam! Enerji Bakanımızdır başroldeki bu adam! İlçe Başkanımızdır başkentteki bu adam! İlçe Başkanımızdır başroldeki bu adam! Belediye Başkanımızdır başroldeki bu adam! Belediye Başkanımızdır başroldeki bu adam! Uğur İbrahim Altay'dır başroldeki bu adam! Uğur İbrahim Altay'dır başroldeki bu adam! Leyla Şahin Usta Efendi'dir başroldeki bu adam! Leyla Şahin Usta Efendi'dir başroldeki bu adam! Karapınar sizinle gurur duyuyor! Karapınar sizinle gurur duyuyor!
Bir şehir kimliği olacak şimdi yani.
Gidiyor hepsi, kamera hepsi gidiyor.
Altyapıyla beraber çalışıyoruz.
Tabii tabii. Yani şu mesafe biten galiba değil mi?
Yok, yok. Bu örnek kendi yaptığımız daire de biten daire ayrı.
Beyler geriye geriye.
Geri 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 geri.
Yani başkan not alıyor. Hepsini sırayla yapıyoruz.
Burada çalışmalar var. Sen gel, sen gel. Beyler biraz acele, biraz acele beyler.
Ne kalkmadı?
Fotoğraf çekilelim mi?
Fotoğraf. Fotoğraf.
Birinci sefer kaldırdık, ikinci sefer tekrar. Biraz daha. Biraz daha. Bir fotoğraf çekelim. Tamam. Çek çek çek.
Oğlum çekelim arkamdan. Ya ters görünüm.
Bir fotoğraf çekiliyoruz. Fotoğraf.
Yanaş da
Diyelim mi?
Abi telefon benim de.
Hep aynı şeyi tekrar yapmayalım.
Ama herkes istemez. Reklam da sonra
Reklam çekilelim. Bir daha reklam.
Abi bir daha
Şu an yakın çekilelim. Barış nerede bari?
Telefon ben de.
Dibime girin.
Ön kamera, ön kamera. Gel abi sen geniş çalış.
Sen gel.
Hadi beraber. Bakalım buyurun.
Başkanım.
Ver çeksinler.
Mehmet Başkan.
Şöyle şuradan bir çatı sistemleriyle alakalı vatandaşlar kurmuş. Belki kapasite oldu. Müsaade alamaz. Böyle bir durum var.
Önce izin alıp
Kolay gelsin arkadaşlar. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Biraz daha açık. Biraz daha açık. Alanı biraz açalım. Seri olalım biraz.
Hoş geldiniz. Eyvallah. Hoş geldiniz başkanım. Çatı geçti bir sıkıntı var.
Sayın Bakan hoş geldiniz.
Fazla yaklaşmayalım. Biraz ilerleyelim. Biraz ilerleyelim.
Sayın Bakanlar hoş geldiniz.
Seri olalım.
Hoş geldiniz.
Abi bir saniye şöyle çekelim.
Öyle tahmin
Abi çekile ben de işimi yapıyorum. Abi biz de işimizi yapıyoruz.
Sen ayrıldı. Komiser uyarıyor. Basın açılsın. Bir geride kalın diyor. Bakan Bey kızmış. Biz ayrılıyoruz.
Tarihinde böyle üç tane bakan nerede gelecek?
Zaten ilkleri yaşıyoruz bakanım. Sağ olun. Allah razı olsun.
Burada biz şey daha iyi olur diye burada yaptırdık ya. Yani yeşil içinde ha.
Tamam. STK'lar, muhtarlar, misafirler burada.
Ha, buradalar. İyi.
Hepsini davet ettik.
Tamam abi.
Şu odaya bir şeye bir girelim de.
Pardon abi.
Ondan sonra he,
Hazırlık yapın, biz geçelim. Heyet oraya geçsin.
Sağ tarafta misafirler var ya.
Şurada bir selam sonra mı selamlayacaksın?
şöyle geçelim ondan istersen abi sen buraya gel abi.
Yer değiştik mi istiyorsun?
Evet.
Evet. 4
Hayırlı cumalar.
Afiyet olsun.
Hayırlı cumalar. Bakanınızı, evladınızı size getirdim bugün. Size diye.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Sefalar getirdiniz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hayırlı cumalar.
Afiyet olsun.
Teşekkürler efendim. Büyük 5 yıldızlı otelimiz oluyor.
İnşallah.
Mustafa Bey de çok sağ olun.
Hani Bakan Bey'e şey...
Onları teslim edeceğiz.
Evet tamam peki. Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Bakalım hoş geldiniz.
Eyvallah. Allah razı olsun. Bir, şu içeriye bir girelim biz arkadaşlar da.
Şeyler burada.
He? Evet evet. Bir şöyle şey yapalım. Tamam. Heh.
2008'de Gençlik Kolları Başkanlığı yaptım. Başkanımızdan.
Akif bir bakalım. Bakalım ben ilgileneceğim. Tamam.
Bir helikopter daha var.
Tamam. Tamam Akif.
Sayın Bakanım, Karapınarlı yani tanıdığım biri, iyi bir arkadaş.
Tamam. Sen bizim Akif Bey'le takip et.
Gerçekten çalışalım arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Tabii. Biraz hızlanabilir miyiz ön taraf? Projede var ama bu hafta içinde gelsek hemen bir an önce faaliyete geçirsek.
Tamam, iş bitti.
Olabilir ya, bir şey yapalım.
Hadi yemek vakti hadi.
Gelelim.
Bu hafta mı? Bu hafta mı olur? Önümüzdeki hafta mı olur ama görüşelim iki hafta içinde.
Hazırmış Akif Bey.
Yemek.
Olur olur.